Değerli dostlar, bu topraklarda e, yatan, bizim gibi bu topraklarda büyümüş, bu toprakların insanı çok sayıda Rum ve Ermeni vardır. Rum ve Ermeni dediğimiz zaman hepsi e, Osmanlı'ya ihanet etmiş, Türkiye Cumhuriyeti'ne ihanet etmiş diye sayılmaz. Bu topraklar için can vermiş, bu topraklar için çile çekmiş Rumlar ve Ermeniler de var. <clears throat> Bunları iyi araştırmamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi şöyle bir olay var. elli yedinci alayda Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale cephesinde geçiyor. Bir mezar taşı şurada görmüş olduğunuz. elli yedinci alay şehitliğinin içerisinde Türk ordusunda görev yapan ve burada yatan Rum asıllı DİMiTROYATi'nin mezar taşı. Anlatılan hikaye şudur. Alaya ölümüne taarruz emri verilmiştir. Tüm subay ve erler ölüme, şehadete hazırlanmaktadır. O sırada yüzbaşı rütbesini taşıyan DİMiTROYATi yanında Kur'an okuyan çavuşa seslenir. Çavuş, şu Kur'an'ı bana versene demiş. Çavuş da der ki, hayırdır komutanım, Müslüman mı oldun? Yok be çavuş, az sonra taarruza kalkacağız ve belki de hepimiz öleceğiz. Biz öldükten sonra cesetlerimizi gömmeye gelenler benim künyeme görünce gavur zannedip beni düşmanların yanına gömmesinler. Bu ülke için yaşadım, bu ülke için ölmek istiyorum. Vasiyetimdir, beni Mehmetçik'ten ayırıp başka bir yere gömmeyin. Ver şu Kur'an'ı der, alır göğsüne koyar. Artık o da burada Mehmetçik ile yan yana yatmaktadır. Kendi vatanının topraklarında. Evet, İstanbul'da alay tabibi Yüzbaşı Dimitriaka, tercüme edemiyorum. Dimitri, Dimitri çok var e, Rumlarda. Dimitroyati. Evet, Rumlardan ve Ermenilerden çok sayıda insan vardı. Hatta onlardan doktor ve mühendis çok olurdu. Aynı benzer hikayeler e, Ermeniler için de var. Rumları, e, Türkleri tedavi ettiğinden dolayı Ermeni e, örgütleri tarafından öldürülen çok sayıda doktor da var.
Yorgo Yamalaki e, benim dedemin ve babamın patronuydu Büyükada'da. Yani güzel insanlar da vardı. Hepsini ters algılamamak olmaz. Bu vatan toprakları Rum olsun, Ermeni olsun, başka millet de olsun herkese kucak açmıştır. Yeter ki bu ülke topraklarında ülkeyi vatan bilip, devleti devletin bilip çalışanlara, vatan için ölenlere. Evet, selam olsun. Alay Yüzbaşısı, Alay Tabibi Yüzbaşı DİMiTROYATi'ye.